Merhaba, bu videoda sizlere Lenovo G beş yüz seksen dizüstü bilgisayara S S D takarak hızlandırma işlemini göstereceğim. Videomda hiçbir şekilde doğrudan ya da örtülü reklam, sponsorluk, ürün desteği, işbirliği gibi bir durum bulunmamaktadır. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İşlemlere başlamadan önce format diskinin oluşturulması gerekmekte. Bunun için minimum sekiz gigabayt kapasiteli bir flash bellek gerekmekte. Benim elimde on altı gigabayt olduğu için on altı gigabaytlık bir flash bellek kullanacağım. Şimdi flash belleği bilgisayarıma takıyorum. Google'a Windows on yükleme medyası oluşturma yazıyorum. Çıkan sonuçlarda Windows için yükleme medyası oluşturma sayfasına giriş yapıyorum. Açılan sayfada alt kısımda Windows on bir ve Windows on başlıkları ortaya çıkıyor. Windows ona tıklıyorum. Aşağı kısımda indirme Windows on sitesine gidin yazan yere tıklıyorum. Windows on yükleme medyası oluşturma başlığının altındaki şimdi indir butonuna tıklıyorum. Ne yapmak istediğimi soruyor. İkinci cümleyi seçiyorum. İstediğim konfigürasyonu seçip ileri diyorum. U S B flash sürücü seçeneğini seçiyorum ve ileri diyorum. Açılan sayfadan tekrar ileri diyorum ve Windows on indiriliyor şeklinde bir pencere karşıma çıkıyor. Bu işlem bilgisayarınızın donanımına göre beş ila on dakika sürebilir veya on beş dakika sürebilir. Bu ilerleme durumunun yüzde yüze kadar ulaşmasını bekliyorum. Ve ekrana U S B flash sürücünüz hazır şeklinde bir pencere görünüyor. Evet, format diskini oluşturdum. Şimdi flash belleği bilgisayarımdan güvenli bir şekilde çıkarmam gerekecek. Masa üstündeyken ekranımın sağ alt köşesinde yer alan yukarı ok simgesine tıklıyorum. Buradan flash bellek simgesine tıklıyorum. İlgili flash belleği seçerek aygıtımı güvenle çıkarıyorum. Donanımı kaldırmak güvenli mesajını gördükten sonra flash belleğimi bilgisayardan çıkarıyorum ve format diskimi oluşturmuş oldum arkadaşlar. Size bilgisayarın donanımından bahsetmek istiyorum. Intel Core i üç üç bin yüz on M iki nokta dört gigahertz işlemci ve dört gigabayt RAM'e sahip. Hali hazırda bilgisayarın üzerinde Windows yedi işletim sistemi kurulu. İşleme başlamadan önce bilgisayarın açılış ve kapanış sürelerini size göstermek istiyorum ve bilgisayarın güç düğmesine basıyorum. Şu an bastım. Şu an masaüstü geldi ama hala zaman yuvarlığa dönüyor ve sağa tıklıyorum. Herhangi bir tepki vermedi. Sağ tuş tepki vermedi. Evet, şimdi tepki verdi. Yaklaşık bir buçuk dakika sürdü. Evet, şu an sağ tuş tepki veriyor. Yaklaşık bir buçuk dakikada bilgisayar kendine geldi arkadaşlar. Şimdi bir de kapanış süresini sizlere göstermek istiyorum ve bilgisayarın kapatma tuşuna basıyorum. Daha önce ben bu güç düğmesini basıldığında bilgisayarı kapatacak şekilde programladım. Güç düğmesine bastım şu an.
Evet, yaklaşık yirmi saniyede kapandı arkadaşlar. Bakalım S S D değişimi işlemi sonrasında bilgisayarın açılış ve kapanış süresinde nasıl bir değişiklik olacak? Bunu birlikte göreceğiz. Şimdi söküm işlemine geçiyorum. Öncelikle bilgisayarın şarj kablosunu çıkarıyorum. Daha sonra pilini çıkarıyorum. Bir ihtimal de olsa vücudumdaki statik elektrik bilgisayara zarar verebilir. Bunun için genellikle dizüstü bilgisayarlarımı sökmeden önce duvardaki bir prizin toprak iletkenine dokunarak vücudumdaki statik elektriği nötrlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Şimdi masamın yanında bulunan grup prizin toprak iletkenine dokunarak vücudumu nötrledim. Söküm işlemi için şu şekilde yıldız bir tornavida kullanacağım. Şuradaki iki tane vidayı söküyorum. Şu kapağı hafifçe kendime doğru çekiyorum ve yukarı doğru kaldırdığımda kolay bir biçimde çıkacaktır. Evet, hard diske ulaştım. Hard diskin çerçevesinin kenarındaki şuradaki vidaları söküyorum. Bakın bir tanesi burada, bir tanesi burada. Ve şuradaki tutamaçtan kendime doğru çekeceğim. Yalnız hard disk yuvasından birden çıkarsa şuraya çarpacaktır. Bunu engellemek için diğer elimle de frenli bir şekilde, kontrollü bir şekilde çıkmasını sağlayacağım. Evet, bu şekilde çıkardım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şu metal çerçeveyi hard diskten ayıracağım. bir, iki, üç, dört tane vida var. Bunları söküyorum. Şimdi muhafazayı sağ tarafa doğru çektiğimde kolaylıkla çıkacaktır. Bakın kolayca çıkardım. Yeni aldığım S S D yüz yirmi gigabayt kapasitede. Bakın hard diskin yuvası şurada yer almakta. Sağ taraf kısa, sol taraf uzun bir sokete sahip. S S D'yi incelediğimde yine bakın sağ taraf kısa, sol taraf uzun pinlere sahip. Bunu bu şekilde takmam gerekecek. Dolayısıyla şu şekilde muhafazayı taktıktan sonra tekrar vidalayacağım. Bu arada size bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bakın şu an vidayı takarken oldukça zorlanmaktayım. Olur da vida bilgisayarın içerisine düşerse ve ulaşamayacağım bir yere girerse çok büyük bir soruna sebep olabilir. Kısa devre yapabilir. Bilgisayarın herhangi bir devresine zarar verebilir. Dolayısıyla bu işlemi yaparken en azından şu söktüğünüz kapağı şuraya koyarsanız daha güvenli olacaktır. Eminim bu tür bir işlemi yaparken bilgisayarın içine kaçırıp bilgisayarına zarar veren insanlar olmuştur. Örneğin bakın düşürdüm şu an. Eğer bu kapağı az önce buraya koymasaydım vida bilgisayarın içerisine kaçmıştı. Vidaları vidaladım. Bakın şurada iki tane, iki tane de sağ tarafta çıkıntılar var. Bu çıkıntılar şuradaki boşluklardan içeri girecek ve daha sonra dikkatlice hard diski yuvasına yerleştireceğim. Ve tekrar kapağı kapatıyorum. Yine kapağı kapatırken şurada yarım santim bir boşluk oluşacak şekilde yerine oturtun ve ileri doğru ittirin.
Tüm vidaları vidaladım. Bataryayı bilgisayara takıyorum. Şimdi bilgisayarı elektriğe bağlıyorum. Format diskini U S B portuna yerleştirdim ve bilgisayarı açıyorum. Açma düğmesine bastıktan sonra seri bir şekilde F on iki tuşuna basacağım. Gördüğünüz gibi ön yükleme seçenekleri menüsü karşıma çıktı. Buradan Toshiba flash diskim zaten seçili bir şekilde görünüyor. Buradan devam edeceğim. Eğer sizde flash diskiniz daha alt satırlarda gösteriliyorsa yön tuşlarına basarak sıralamayı değiştirebilirsiniz. Şimdi Enter tuşuna basarak ilerliyorum. Enter tuşuna bastım. Hatta tepe ışığımı kapatayım. İstediğiniz konfigürasyonu seçiyorsunuz. Ben de yüklenecek dil Türkçe, saat ve para birimi seçimi Türkiye, Türkçe ve klavye veya giriş yöntemi Türkçe Q klavye olarak seçilmiş vaziyette. Buradan sonrakine tıklıyorum ve şimdi yükleyi tıklıyorum. Buradan ürün anahtarım yok seçeneğini tıklıyorum. Burada işletim sistemi seçimi olarak Windows on Home, Home Single Language, Education ve Pro versiyonları var. Ben Windows on Home versiyonunu seçiyorum. Lisans koşullarını kabul ediyorum. Sonraki diyorum. Bu adımda ne tür bir yükleme yapmak istiyorsunuz şeklinde bir soru karşımıza çıkıyor. Yalnızca Windows'u yükle parantez içerisinde gelişmiş versiyonu seçiyorum ve S S D yeni olduğu için herhangi bir bölüme ayrılmamış bir şekilde karşıma çıkıyor. Buradan ileri diyorum ve Windows yüklenmeye başlıyor. Bu aşama bilgisayarınızın donanımına göre biraz uzun sürebilir. Şu an ekranda gördüğünüz işlem basamaklarının hepsinin tamamlanması gerekiyor. Daha sonra bu şekilde Windows'un devam edebilmesi için yeniden başlatılması gerekiyor kısmı. Şu an bilgisayar yeniden başladı. Bu aşamada Türkiye zaten seçili olarak karşıma çıktı. Buna evet diyorum. Türkçe Q klavye seçili. Evet diyorum. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musunuz sorusuna hayır diyorum. Atla seçeneğiyle ilerliyorum. Bu aşamada modemime Wi-Fi'den bağlanacağım. Wi-Fi'nin şifresini giriyorum. Wi-Fi şifresini doğru girmeme rağmen kabul etmedi. Sebebini bilmiyorum. Dolayısıyla buna iptal diyeceğim. İnternet bağlantım yok seçeneğini tıklayarak devam edeceğim. Sınırlı kuruluma devam et seçeneğini tıklıyorum. Kullanıcı adı olarak burada bir takma ad yazmanız gerekiyor. Ben Lenovo P C yazacağım.
Parolayı geçici olarak bir iki üç dört seçiyorum. Emin olmak için bakın şurada bir göz işareti var. Ona tıklıyorum. Evet, bir iki üç dördü gördükten sonra sonraki diyorum. Parolayı onayla diyor. Tekrar bir iki üç dört yazıyorum. Sonraki diyorum. Burada bazı güvenlik soruları var. Örneğin gittiğiniz ilkokulun adı nedir? Bunu seçtim. Buraya İkinci güvenlik sorusu, doğduğunuz şehrin adı nedir diyor. Buraya ilk evcil hayvanınızın adına da ve ilerliyorum. Sizler kendinize uygun kişisel soru ve cevap seçebilirsiniz. Burada konum bilgisini kapatıyorum. Tanılama verilerini kapatıyorum. Cihazımı bul açık kalıyor. Aslında konumu da açayım. Belki cihazımı bul seçeneğiyle konum seçeneği daha uyumlu çalışabilir diye düşünüyorum ama emin değilim. Reklam kimliği kapalı, mürekkep oluşturma kapalı, şuradaki özel deneyimler kapalı veya siz kendinize uygun tercihlerinizi seçerek ilerleyebilirsiniz. Bu aşama biraz uzun sürebilir. Burada videoyu durduracağım. Önemli aşamalarda tekrar kayıt alarak sizleri yönlendireceğim. Evet, masaüstü geldi arkadaşlar. Şimdi tekrar internet simgesine tıklayarak internete bağlanmaya çalışacağım. Güvenlik anahtarını istiyor tekrar. Aynı anahtarı tekrar gireceğim. Evet, bilgisayarı internete bağladım. Şimdi Windows'u güncelleme işlemlerini gerçekleştireceğim. Şuradaki başlat simgesine tıkladım. Buradan ayarlara girdim. Ayarlardan bakın şuradaki güncelleştirme ve güvenlik kısmına tıklıyorum. Windows on bire geçiş için herhangi bir talebim yok. Dolayısıyla orayı pas geçiyorum. Şimdi güncelleştirmeleri denetle diyeceğim. Tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok sayıda güncelleştirme işlemi karşıma çıktı. Bu kısımdaki gerekli olan tüm güncelleştirme işlemlerini tamamladıktan sonra tekrar karşınıza çıkacağım. Güncelleştirmelerin çoğu tamamlandı. Şimdi yeniden başlat butonuna tıklıyorum. Tekrar yeniden başlatacağım ve daha sonra tekrar Windows Update sayfasına gelerek tekrar yeni güncelleştirmelerin olup olmadığını kontrol edeceğim. Yeniden başlat diyorum. Bilgisayarı yeniden başlattım ve tekrar ayarlar kısmından güncelleştirme sayfasına giriyorum. Güncelleştirmeleri denetle diyorum. Bakın yine çeşitli güncelleştirmeler karşıma çıktı. Bunları da yükledikten sonra tekrar devam edeceğiz. Güncelleştirme işlemlerini bitirdim arkadaşlar. Şimdi masaüstü simgelerini düzenleyeceğim. Sağ tıklıyorum. Kişiselleştir diyorum. Bakın şurada temalar yazıyor. Temalara tıklıyorum. Daha sonra sağ tarafta masaüstü simge ayarları var. Buna tıklıyorum ve bakın şurada bilgisayarı seçip tamam diyorum. Ve bilgisayar simgesi ekranda belirdi. Şimdi sizlere Windows'un nasıl etkinleştirileceğini göstereceğim. Bilgisayarıma sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. En alt kısımda bakın ürün anahtarını değiştirin veya Windows sürümünüzü yükseltin yazan kısma tıklıyorum. Şuradaki ürün anahtarını değiştir kısmına tıklıyorum ve ürün anahtarını girin şeklinde bir pencere açılıyor. Buraya ürün anahtarını girip ilerleyince Windows'u etkinleştirmiş olacaksınız. Ben az önce etkinleştirdim. O sırada kayıtta olduğumu sanıyordum ama telefonumun kayıt tuşuna basmayı unutmuşum arkadaşlar. Orayı size gösteremedim. Ama buraya anahtarı yazdıktan sonra ilerliyorsunuz. Anahtarınız doğruysa tebrikler, Windows'u etkinleştirdiğiniz şeklinde bir mesaj çıkıyor ve pencereyi kapatıyorsunuz. Şimdi tekrar güncelleştirmeleri kontrol edeceğim. Güncelleştirme ve güvenlik diyorum. Güncelleştirmeleri denetle dedim. Etkinleştirdikten sonra engellenen bazı güncelleştirmeler tekrar aktif oldu. Bunun lisans anahtarıyla bir ilişkisinin olup olmadığını bilmiyorum. Bu şekilde herhangi bir güncelleştirme kalmayana dek Windows Update işlemini tamamlamanız gerekmekte. Şimdi bunların tamamlanmasını bekleyeceğim. Windows'u güncelleme işlemlerini sonlandırdım. İşlem sonrası şimdi size bilgisayarın son halinin açılma ve kapanma sürelerini göstermek istiyorum. Güç tuşuna bastım. Evet, gördüğünüz gibi on altı on yedi saniyede bilgisayar açıldı. Şu an sağ tuşa bastığımda bakın sağ tuşun menüsü hızlı bir şekilde açıldı. Gördüğünüz gibi bilgisayar oldukça hızlı bir hale geldi. Şimdi kapanma süresini göstereceğim. Bastım tuşa. Evet, bilgisayarın ışıkları tamamen şu an kapandı. Gördüğünüz gibi kapanma süresi de yine şu an telefon ekranına bakmaktan saate odaklanamadım. Kapanma süresi de yine oldukça kısa sürede gerçekleşmekte. Bu arada bu süreleri şu an bilgisayar şarj kablosuna takılı bir vaziyette değilken gösteriyorum. Yani şu an bilgisayarın pildeyken açılma ve kapanma sürelerini görmektesiniz. Bence bilgisayarın yaşına göre, bilgisayarın donanımının geriliğine göre oldukça iyi bir açılış ve kapanış süresi olduğunu düşünüyorum. Videonun açıklama kısmına işinize yarayabilecek bazı video linkleri koyacağım. Onlara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.